Herkese tekrardan selamlar. Bugün RTX 5070 ekran kartına sahip olan hazır sistemlere bakacağız. Videoda toplamda 6 tane hazır sistem olacak. Videoyu da sonuna kadar izlerseniz kanala en büyük desteği yapmış olursunuz. Sistemlerin linkleri açıklama kısmında yer alacak. Fakat sistemlerin bazılarında parça özelleştirmesi önereceğim. Parça özelleştirmesi yapmadan almak isterseniz sistemler biraz saçma segmentasyona konumlanacak. O yüzden diyorum videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bazı sistemlerde harbiden de yapmanız gereken özelleştirmeler var. Vakit kaybetmeden sistemleri anlatmaya geçelim. Ryzen 5 7600 işlemci var. Kendisi 6 çekirdek 12 thread'de gelen güzel bir işlemcidir. 32 MB'lık da bir L3 cache değeri var. Bu cache değerini özellikle CS, Valorant gibi oyunları oynuyorsanız kullanabilirsiniz. 7500F ile neredeyse aynı işlemcidir. 7500F'ten temel farkı 7600'ün dahili grafik yongası olması içerisinde. Yani siz isterseniz bu işlemciyi kullanarak anakarttan da görüntü çıkışı alabilirsiniz. Onun haricinde de dediğim gibi 7500F ile arkadaşlar aynı işlemci. Güzel bir işlemcidir. Giriş seviyesi AM5 işlemcidir. 5070 ekran kartıyla da falan herhangi bir şekilde darboğaz yapmaz. Sistemde kullanılan anakarta baktığımız zaman Gigabyte'ın B650M S2H modeli kullanılmış. Giriş seviyesi bir tane M.2 SSD slotu bulunan işlemciyi tak çalıştır mantığında bir anakart. Fazların üstünde herhangi bir şekilde soğutma bloğu bile bulunmuyor VRM'lerin üstünde. Benim arkadaşlar iki tane önerim var. Eğer Wi-Fi destekli bir anakart istiyorsanız buradaki B650 Gaming anakart alabilirsiniz. Gigabyte'ın Wi-Fi 6E destekli olan. Bunda pasif soğutma blokları da mevcuttur ve anakartın kendi aynası da vardır. Diğer önerim ise Gigabyte'ın B850M D3HB modeli. Bu anakartta da Gen 5 M.2 SSD desteği var ve gene iki tane de M.2 SSD slotu var. Gene fazların üstünde de pasif soğutma bloğu mevcut bu anakartta. Bu anakartta tercih edebilirsiniz. İki anakart da burada tercih edilebilir. Eğer 2500 lira daha vermek istiyorsanız bu iki anakarttan birini arkadaşlar seçebilirsiniz. Wi-Fi destekli istiyorsanız dediğim gibi B650 Gaming anakartı alabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim, hangi anakartı alırsanız alın oyunlarda FPS'iniz falan artmayacak. Anakart doğrudan da performansı etki eden bir faktör değil. Ama dediğim gibi buradaki iki anakart daha üst seviye anakarttır. Ekran kartı tarafına baktığımız zaman Gigabyte'ın RTX 5070 WindForce Overclock Edition'ı kullanılmış. Fabrika çıkışı saat hızları bir miktar aşırtılmış şekilde geliyor bu modelin. Yani minimal performans farkı alacağınız artı yönde. SFF model 2.5 slotluk yer kaplıyor diyebiliyorum kasada. Her neyse, giriş seviyesi 5070 ekran kartlarından biridir. Malzeme kalitesi, soğutma ve RGB farkları oluyor genel olarak model farklarında. Yani bu en giriş seviyesi 5070 ama en üst seviye 5070 de alsanız dediğim gibi bu 3 fark haricinde bir fark olmuyor. Performans farkı olmuyor adam akıllı. Dolayısıyla buradaki RTX 5070 ekran kartını gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir özelleştirme önermiyorum. Ekran kartına bakacağımız zaman bildiğiniz gibi 12 GB VRAM var 5070'in. 5070 bence 5070 Ti'den sonra alınabilecek en mantıklı ekran kartı 5000 serisi içerisinde, özellikle fiyat performans sistemlere oynuyorsanız. O yüzden kesinlikle tercih edebilirsiniz. 1440p çözünürlükte de güncel olarak oyunlarda herhangi bir şekilde sıkıntı yaşatmaz bu ekran kartı.
Aynı zamanda ekran kartının DLSS 4.5 teknolojisi var. Bildiğiniz gibi Nvidia bununla beraber farklı bir transform modeline geçmişti yanlış hatırlamıyorsam. DLSS 4.5 destekleyen oyunlarda da işte süper çözünürlük ölçeklemeyi falan açabilirsiniz. Zaten güncel DLSS paketini alan bir ekran kartı. Gene Dynamic Frame Generation geldi. Artık destekleyen oyunlarda gene 6x'e kadar açabiliyorsunuz Frame Gen'i. Her ne kadar ben önermesem de çünkü çok fazla input lag, giriş gecikmesi artıyor. Dediğim gibi bu imkanlar var. Gene Nvidia'nın Reflex özelliğini de kullanabiliyorsunuz. CS, Valorant gibi rekabetçi oyunlarda bu Reflex 2 teknolojisini de isterseniz kullanabilirsiniz. Bazı oyunlarda hatta otomatik olarak açılmış şekilde geliyor Reflex. Onun haricinde ben video kurgulayacağım falan diyenler için de kartın CUDA çekirdek sayısını yazarım. Zaten tüm modellerde 5070 ekran kartı var bugünkü sistemlerde. Ve gene bu işler için de Nvidia'nın Studio Driver'ını ücretsiz bir şekilde Nvidia'nın sitesinden indirebilirsiniz. Bu Studio Driver'ını indirdiğiniz zaman işte Premiere Pro'da, DaVinci Resolve'da veya atıyorum yayın yapıyorsunuzdur. Daha stabil bir performans alıyorsunuz ekran kartından ama dediğim gibi devasa performans artışı olmuyor. Kısacası güzel bir ekran kartıdır. Burada bir genelleme yapmak istedim. Daha da fazla konuşmaya gerek yok. Güzel ekran kartlarından biridir. Sistemde kullanılan RAM'e baktığımız zaman tek kanal 16 GB CL36 Corsair'ın RAM'leri kullanılmış. Tek kanal DDR5 tarafında en mantıklı seçenek. Çift kanalı yapacaksanız minimum 32 GB kapasiteli RAM alın. Onun haricinde 2x8 kombinasyonu DDR5 için tam anlamıyla bir saçmalıktır. Dolayısıyla tek 16'ya gelmesinin güzel olduğunu söyleyebilirim. İlerleyen zamanlarda bir tane daha ekleyebilirsiniz. SSD tarafında Western Digital'ın 1 TB Green SSD'si kullanılmış. Bu SSD ev kullanıcılarına yönelik bir M.2 SSD. Çok performanslı bir M.2 SSD değildir ama dediğim gibi Gen 4 hızlarına çıkabiliyor işte. Burada 5000 MB sıralı okuma, 4200 MB'da sıralı yazma hız değerleri falan var. İçinde herhangi bir şekilde DRAM falan yok. Dediğim gibi ev kullanıcılarına hitap eden bir seri zaten Green serisi. Çok üst düzey bir performans beklemeyin ama oyun indirip oyun sileceğiniz için ve işletim sistemi kuracağınız için bir sıkıntı yaşatmaz. 1 TB kullanmaları da güzel olmuş. Tek özelleştirmeyi kule tipi soğutma tarafında önereceğim. Eğer bütçeniz varsa arkadaşlar Thermaltake'in modellerinden birini alabilirsiniz. Eğer biraz daha paranız varsa Cooler Master'da alabilirsiniz. Ya burada Frisby markasını kullanmayın arkadaşlar. Thermaltake'in modellerinden birini alıp geçin. İsterseniz Cooler Master'ın bu modellerini de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin bileceğiniz iş ama Frisby markasını almayın arkadaşlar. Anakart özelleştirmesi yapmanızı çok fazla önermiyorum eğer bütçeniz düşükse ama mutlaka soğutma özelleştirmesi yapın. Kasa ve güç kaynağı da Phazzeon geliyor. Tercih edilebilir. Corsair'in 3500X kasası da çok gösterişli bir kasadır. İsterseniz 1500 lira fiyat farkıyla hem Corsair'in güç kaynağı hem de Corsair'in 3500X kasasını da tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi arada 1300 lira oynuyor. Yanlış söyledim. 1300 lira fiyat farkı oynuyor. Biraz daha iyi güç kaynağı istiyorsanız ve güzel kasa istiyorsanız Corsair'in güç kaynağı ve kasasına da bakabilirsiniz. Bu sistemde tek özelleştirin dediğim kısım kesinlikle soğutma tarafı. Sıvı soğutma almanıza gerek yok. Kule tipi soğutma bu sisteme rahatlıkla yeter.
Diğer sistemimizi ince hesaptan koydum, bileşenlerine bakalım. Ryzen 5 7500F işlemciyle beraber geliyor. Dedim 7500F ile 7600 işlemci aynı. Gene bu da 6 çekirdek 12 thread'e sahip. Gene bu da 32 MB'lık L3 cache'e sahip. Bunun içinde dahili grafik birimi bulunmuyor sadece. Ekran kartından görüntü çıkışı alacağınız için artısı veya eksisi yok zaten bu durumun. Anakart tarafında gene Gigabyte'ın daha deminki gösterdiğimiz anakart kullanılmış. Burada da özelleştirme yapabilecekseniz Asus'un B650 MR'sini öneririm 750 lira fiyat farkıyla. Bu anakartta da gene çift M.2 SSD slotu bulunur. Gen 4 M.2 SSD slotu bulunuyor iki tane. Ve gene fazlanın üstünde de pasif soğutma bloğu mevcuttur. Yani en makul özelleştirme illa anakart tarafında yapacağım diyorsanız B650 MR'yi öneririm. Eğer illa benim Gen 5 M.2 SSD alacağım ve Gen 5 SSD desteğine de ihtiyacım var derseniz o zaman da B850 MK modelini öneririm. Ama buradaki bence en mantıklı seçenek özelleştirme yapacaksanız B650 MR modeli. Ekran kart tarafında daha deminki ekran kartı kullanılmış, bir fark yok. Bellek tarafında bu sefer 6000 MHz CL30 biraz daha performanslı bir bellek kullanılmış. Hem gecikme değeri hem de bant genişliği tarafında bu bellek daha iyidir. Gene tek kanal 16 GB la geliyor. Yani ilerleyen zamanlarda yanına bir tane daha koyarsanız mükemmel olur 32 GB. SSD tarafında Kingston'ın 1 TB NV3'ü kullanılmış. Daha deminki M.2 SSD'ye göre biraz daha iyi okuma ve yazma hızları verir. Gene Gen 4 M.2 SSD'dir kendisi. Tercih edebilirsiniz. Kasa tarafında Vento'nun kasası ve FSP'nin güç kaynağı kullanılmış, bu bütçelere alınabilir. Soğutucu tarafında da Cougar'ın 12 santimlik kule tipi hava soğutması kullanılmış. Tercih edilebilir. MSI isteyenler için 422 lira fiyat farkıyla gene MSI'nin de bir kule tipi soğutma modeli var. İki tane modeli var arkadaşlar. İstediğinizi alabilirsiniz. Biri beyaz, biri siyah. İsteyen MSI modellerden de birini alabilir. Güzeldir yani, isterseniz tercih edebilirsiniz. Zaten 400 lira fiyat farkı oynuyor. Ama illa özelleştirme yapmanıza da gerek yok. Bu sistemde yapabileceğiniz arkadaşlar tek özelleştirme B650 MR anakart. Başka da yok. B650 MR anakartta da alırsanız 62.550 liraya denk geliyor sistem. Tercih edilebilir B650 MR özelleştirmesiyle birlikte. Bu sistemi gene ince hesaptan koydum. Eğer biraz daha işlemciye önem verecekseniz Ryzen 5 7600X var buradaki modelde de. Neden bu sistemi önerdim? En ucuz Ryzen 5 7600X'li sistem bu çünkü arkadaşlar. 7600X biraz daha iyi performans gösterecektir 7500F ve 7600'le karşılaştırdığınızda. Sentetik testlerdeki skorları aşağı tarafa koyarım 7500F'te karşılaştırma olarak. Ortalama olarak %10 civarı bir performans farkı var arkadaşlar. Özellikle video kurguluyorum diyorsanız ve işlemcinin çoklu çekirdeğine dayanan uygulamalarda daha fazla çalışacaksanız, oyun oynamaktan ziyade bu taraf önemliyse sizin için Ryzen 5 7600X'e biraz daha iyi bir performans alabilirsiniz. Bunun için koydum bu sistemi. Anakart tarafında Colorful'un B650 ME anakart kullanmış. Kanalın izleyicilerinden Colorful kullanan çok fazla insan var. Yorumlarına bakabilirsiniz. Birçoğu iyi deneyim yaşıyorlar arkadaşlar, merak edenler için. Çift M.2 SSD desteğinin olması güzel. Onun haricinde de bir olay yok. Kesinlikle B650M S2H almayın Colorful varken, hani hiç gerek yok daha fazla para vermeye. Yani özelleştirmelere baktığım zaman B650 MR biraz pahalı gibi, o yüzden önermeyeceğim. Burada önereceğim bir anakart yok arkadaşlar. Bu şekilde alabilirsiniz. Dediğim gibi bunda da çift M.2 SSD slotu zaten var. Önemli olan da o zaten giriş seviyesi anakartlarda. Ekran kartı olarak Gameworld'un RTX 5070 Ti Python 3 modeli kullanılmış, doğru telaffuz edebildiysem. Tercih edilebilir gene. Gainward merak edenler için Palit'in alt markası olarak da düşünebilirsiniz. Aynı üretim bandından çıkıyor birçok modeli. Ki bu da aynı üretim bandından çıkıyor. Hatta isimlendirmeleri bile benzer. Birinin Python 3 adı, diğerinin de Infinity 3, hani bakarsanız sonundaki 3 ibareleri bile aynı. Dolayısıyla aşağı yukarı aynı firmaların elinden çıktığını söyleyebiliriz bu ekran kartlarının. Yani Palit markasını tercih edecekseniz Gainward'da kesinlikle tercih edebilirsiniz ki. Ki şöyle bir şey söyleyeceğim. Zaten güncel olarak 5070 serisinde çok ısınan, yanan, sorun çıkaran bir model yok zaten arkadaşlar. Dolayısıyla hani markaları çok da önemsemenize gerek yok ekran kartı tarafında. İyi bir performans alıyorsunuz zaten hangi modelini alırsanız alın. RAM tarafında bir özelleştirme yaptım bu sistemde 1500 lira daha verip. Bazılarınız CL46 RAM'e çok kızdığı için 6000 MHz CL36 G-Skill'in RAM'lerine koymak istedim. Yani kesinlikle bence bunu tercih edebilirsiniz. Ha, CL46 tercih edeceğim illa diyenler için de XPG duruyor. 1500 lira daha ucuza almak istiyorsanız bu sistemi XPG ile alabilirsiniz. Eğer hiçbir özelleştirme yapmazsanız sistem 62.800 lira. Sadece RAM özelleştirmesi yaparsanız da 64.382 liraya denk geliyor. Bunu da söyleyeyim, hani CL46 RAM isteyen buradan da seçebilir. SSD tarafında Lexar'ın 1 TB Gen 3'ü kullanılmış. Kingston'ın 1 TB NV3 tercih edilebilir mi? Edilebilir biraz daha hızlı bir M.2 SSD istiyorsanız ama bence 850 lira buna para vermeyin. Hani Gen 3 Gen 4 arasında hissedebileceğiniz bir fark çok göremezsiniz. Size öyle söyleyeyim. Segotep'in 750 wattlık güç kaynağıyla gelen kasası kullanılmış. Bundaki güç kaynağı iyiydi. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Şu anda da bu kasada gelen güç kaynağını ekrana koyarım. Birkaç yerde incelemesini bulabilirsiniz. Tier listede birçok tier liste C tier listinde yer alıyordu. Yani sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Segotep zaten kendi üreticisi, yani güç kaynağını da kendi üretiyor. Platform da kendisine ait. İşlemci soğutucu tarafında Segotep'in kule tipi soğutulması kullanılmış, güzeldir. Bu da böyle bir sistemde. Dediğim gibi işlemci ağırlıklı projelerde çalışıyorsanız ve işlemciye biraz daha önem vermek istiyorsanız bu işlemciyi de tercih edebilirsiniz. Bu işlemciyi şöyle söyleyeyim, 105 Watt TDP ile beraber geliyor. Yani 7500F ve 7600'e göre biraz daha sıcak çalışabilir ama bu kule tipi soğutma buna yetmeyecek anlamına gelmesin. Kule tipi soğutma da bu işlemciyi soğutabilir ama dediğim gibi biraz ısınabilir, normaldir. Aynı sistemin 7500X 3D işlemciyle toplanmış versiyonu bu da. Neden 7500X 3D'yi önerdim? Arkadaşlar 96 MB'lık L3 cache değeri var. Özellikle ben sürekli CS, Valorant rekabetçi oyunlarda oynayacağım diyorsanız o zaman gidip bu sistemi alabilirsiniz. 7500X 3D'de 7800X 3D'ye bütçesi yetmeyenler için oluşturulmuş bir işlemci aslında. Hani Türkiye pazarındaki konumlandırılması. Şu an öyle. Ön bellek değerleri aynı çünkü L3 cache değerleri. Dediğim gibi özellikle kompetitif oyunlar, işte rekabetçi tip oyunlar oynuyorsanız kesinlikle X3D yani 3D cache'e sahip işlemcileri tercih edebilirsiniz. Onun haricinde ben single player oyun oynuyorum falan filan ıvır zıvır diyorsanız bence gidin 7600X sistemi alın. Çünkü gene arkadaşlar bu işlemcide 6 çekirdek 12 thread'de birlikte geliyor. 96 MB'lik L3 ön belleğinin olması bu işlemciyi esas öne çıkaran faktör arkadaşlar ki oyunlar için de o yüzden zaten millet tercih ediyor. Onun haricinde dediğim gibi anakart, ekran kartı falan komple aynı. Tek fark arkadaşlar bellek. Burada bellek olarak direkt 6000 MHz CL30 Patriot'un RAM'leri koyulmuş. Sistem toplama videolarında da çokça öneriyordum bu belleği.
Dolayısıyla herhangi bir özelleştirme yapmanıza gerek yok RAM tarafında. Kasa ve güç kaynağı da aynı. Ha, bir de SSD değişik. Direkt Kingston'ın 1 TB NV3 Gen 4 M2 SSD'sini kullanmışlar. Bütçeniz yetiyorsa bu sistemi almak biraz daha mantıklı bence. Hem işlemci iyi hem de hiçbir özelleştirme yapmadan bu sistemi tercih edebilirsiniz. Hani anakart özelleştirmesi bile ben bu sistemde önermiyorum. Çünkü giriş seviyesi anakartta bile çift M2 SSD slotu zaten var. Overclock falan da zaten yapamazsınız. 3D cache'e sahip olduğu için zaten bu işlemci bildiğim kadarıyla çarpan kilidi kapalı bir şekilde geliyor. Yani dolayısıyla bu sistemi alıp direkt kullanabilirsiniz. Hiçbir özelleştirme de yapmanıza gerek yok. Evet, son olarak da 7800X 3D işlemciye sahip bir sistem koymak istedim. Hem video kurguluyorsanız hem de işlemciye gene öneminiz varsa hem de işlemciyle CS Valorant oynayacaksanız bu sistemi alabilirsiniz. Bu sistemin işlemcisi listedeki, yani bu sistemin içindeki 7800X 3D videodaki en güçlü işlemci arkadaşlar her anlamda. 8 çekirdek 16 threadle birlikte geliyor kendisi. 96 MB'lık da bir L3 cache değerim var ve piyasada bulabildiğim en ucuz 7800X 3D sistemlerden biri. Fiyatı arkadaşlar 75.000 lira. Yani dediğim gibi hem işlemci hem de ekran kartı olarak yeni 5070 isteyenler bunu alabilir. İşlemciye öncelik veriyorsanız gene hem oyun oynayacağım hem de gene işlemciye ağırlık verecek uygulamalarda çalışacağım diyorsanız o zaman bu sistemi alın. Yoksa ben CS Valorant oynayacağım diyorsanız sadece gidip 7500X 3D ile daha demin ikinci hesaptaki sisteme de bakabilirsiniz. Ekran kart tarafında gene Gigabyte'ın WindForce Overclock modeli kullanılmış. Anakart tarafında B650M S2H kullanılmış. İlk sistemdeki anakartla tamamen aynı. Özelleştirme olarak yine ilk sistemde özelleştirme önerdiğim buradaki ilk iki anakartı da öneriyorum hemen. Bu anakartlardan birini bence kesinlikle alabilirsiniz bu bütçelere çıktıysanız. Bu bütçelere çıktıktan sonra B650M S2H gibi çok giriş seviyesi bir anakartla almanız bence saçma olur. Buradaki iki anakarttan birini seçebilirsiniz bence. Bellek tarafında da bu sefer 32 GB çift kanal Kingston 5600 MHz CL36 RAM'leri kullanmış. 32 GB RAM'e sahip olması da güzel bakın bu fiyata. Bu fiyata hem 7800X 3D hem de 32 GB RAM sunuyor size. Cidden güzel olduğunu söyleyebilirim bu anlamda. SSD tarafında da Western Digital'ın 1 TB Green SSD'si kullanılmış. Ev kullanıcılarına yönelik olduğunu zaten bu SSD'nin videonun başında söylemiştik. Kioxia özelleştirmesini isteyen yapabilir ama çok çok böyle dağlar kadar performans farkı falan almayacağınız arkadaşlar. Ama Kioxia'nın bu SSD'si biraz daha uzun ömürlüdür. Eğer ömür olarak takıntınız varsa Kioxia tercih edebilirsiniz. Kasa ve güç kaynağı tarafında Phazon'un kasası ve Phazon'un 750 Watt'lık güç kaynağıyla beraber geliyor sistem. Sistem olarak Vento'nun 850 Watt'lık güç kaynağıyla gelen kasasını da alabilirsiniz. Kasa eğer size güzel geldiyse. Ya bu kasa tarafında çok bir adam akıllı bir özelleştirme koymamışlar ama hani Vento da tercih edilebilir, Phazon da tercih edilebilir. Size öyle söyleyeceğim. Phazon'un kasası akvaryum kasa gördüğünüz gibi. Birçoğunuz bu tip kasaları sevdiği için hani Phazon olarak da alabilir direkt dahili olarak gelen. Onun haricinde Vento kasa özelleştirmelerini de güç kaynağı için öneririm kesinlikle.
Soğutucu tarafında Thermaltake'in 240 mm'lik sıvı soğutması kullanılmış. Ben önermiyorum sıvı soğutma. Burada bütçeyi düşürebiliriz bence. Arkadaşlar gelin 860 liraya adam akıllı kule tipi soğutmalardan birini alın. NZXT alabilirsiniz. Hatta illa çift kuleli istiyorsanız FSP bile alabilirsiniz ki bu dediğim özelleştirmeler fiyatı gördüğünüz gibi düşürüyor şu an. Hani 12 santimlik kule tipi soğutmalardan birini bence tercih edin. Hiç öyle sıvı soğutma falan almanızı önermem arkadaşlar ben bu tip sistemlere. Dediğim gibi kaliteli markaların burada kule tipi hava soğutması zaten var. Bakın şu anda zaten gösteriyorum. NZXT alabilirsiniz. Gene Cooler Master tercih edebilirsiniz. Yani zibilyon tane soğutma tercihiniz var. Sıvı soğutma bence tercih etmeyin ki diyorum. Hava soğutma alırsanız benim dediğim gibi sistemin fiyatı bir 700-800 lira daha düşmüş oluyor. İsterseniz bu şekilde de alabilirsiniz. Onun haricinde de bir şey önermeyeceğim. Videodaki sistemler bitti. Sizin de sistemler hakkındaki yorumlarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Sistemler hakkında tartışabiliriz atıyorum. Daha fiyat performans bir sistem bulduysanız önermeyi unutmayın. Bu sistemlerin çoğunda taksit avantajı yok bu arada. Taksit avantajlı olan sistemleri de isterseniz bir videoda bakarız ama onların genel olarak fiyatları daha pahalı oluyor ve genel olarak da özelleştirmeler çok kıt oluyor. Taksit olan sistemlerde, özellikle peşin fiyatına taksit olan sistemlerde. Dediğim gibi onları da isterseniz inceleriz. Bu videoluk benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.